Merhabalar, AuctionTurk.com'a hoş geldiniz. Bu videoda sizlere eBay'de detaylı aramanın nasıl yapılacağının ikinci kısmından bahsedeceğiz. İkinci kısmını anlatacağız. O yüzden tekrar eBay sitemize gitmemiz gerekiyor. Evet, eBay sitemiz açıldığında bildiğiniz gibi arama çubuğuna arama kelimemizi yazmamız gerekiyor ilk önce. Evet, arama kelimemi notebook olarak yazdım ve search butonuna bastım. Bu kısımları diğer videolarda anlattığım için buraları hızlı bir şekilde geçiyorum arkadaşlar. Evet, arama kelimemi yaptığımda varsayılan arama sonuç sayfası sonuçları olarak eBay bana bu şekilde bir sayfa sunuyor, değil mi? All items işaretli. Ben aramalarımı nasıl daraltacaktım arkadaşlar? Sol taraftan daraltacaktım. Geçenki videoda buradan nasıl daraltacağımızı görmüştük. Hemen arkadaşlar alta doğru devam ediyorum. Eğer ben burada notebook kelimesini arattığımda Computers and Networking kategorisindeki herhangi bir <clears throat> ürün grubunun üzerine tıkladığımda o ürün grubuna gidecektim, değil mi? Geçenki videoda bahsettiğimiz gibi PC, Laptops, Netbooks ürün grubuna tıkladığımda o sayfaya gelmiştik. Ve sizlere burada in Laptop PCs açılımını size anlatmıştım burada, değil mi? Choose More'a bastığımızda karşımıza bir seçenek kutucuğu geliyordu ve buradan neler yapabileceğimizi size anlatmıştım. O yüzden buraya es geçiyorum. Alttaki menüyle devam edeceğim. Yine sol tarafta arkadaşlar burada tip var, değil mi? Yani biz notebook kelimesini arattığımızda bakın laptop, netbook, notebook, netbook, ultra portable PC, mobile, thin client, not specific. Yani burada arkadaşlar bizim arattığımız, aramak istediğimiz bilgisayar, notebook, laptop veya notebooklar ise biz buna tıklayacağız. Yani 7401 tane burada laptop ve notebook bulunmakta. Netbooklarla ilgileniyorsak, netbooklar arıyorsak arkadaşlar bakın burada 308 tane netbook ürün sergileniyor. Değil mi? Buna tıkladığımızda 308 tane olan netbook ürünlerine gideriz. Hemen tıklayalım örnek olarak. Netbook'a tıkladım. Bakın burada sadece arkadaşlar netbook ürünleri gözüküyor. Yani notebooklar gözükmüyor, değil mi arkadaşlar? Yani mini dizüstü bilgisayarlar. Hemen bir geri geliyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi eğer siz burada arkadaşlar not specified seçerseniz herhangi bir seçim yapmamış olursunuz. Not specified'e tıklıyorum. Evet, not specified'e tıkladığımda arkadaşlar herhangi bir seçim yapmadım. <clears throat> eBay burada bana herhangi bir şeyi belirtmediğim için bana kafasına göre ürün gruplarını burada sundum. Bir geri geliyorum. Evet. Alttan devam ediyoruz arkadaşlar. Brand. Brand burada arkadaşlar marka demek. Marka. Yani bizim aradığımız notebook eğer Acer marka bir notebooksa Acer'a tıklayarak Acer notebook'lara gideriz. Asus, Dell, HP, IBM gibi ürün markaları burada bulunmakta. Eğer ben burada Choose More tıkladığımda arkadaşlar daha fazlasını görmek istediğimi burada eBay'e belirtiyorum ve buradan herhangi birilerini işaretleyerek o ürün markalarına giderim. Yani ben burada Acer'ı, Asus marka notebookları ve Dell marka notebookları görmek istiyorsam üçünü işaretledikten sonra Go'ya tıklarım ve 3 ürün markasının bulunduğu <clears throat> arama sonuçları sayfasına yönlendirilirim. Evet arkadaşlar, bunu kapatıyorum. Bir altta condition var arkadaşlar. Condition da ürünün new, yeni olmasına, yani ürün açılmamış kutusunda olmasına göre, used, kullanılmış ürün olup olmamasına göre ve non specific arkadaşlar herhangi bir seçimin yapılmadığı. Aynen yukarıda bahsettiğim gibi tıkladığımızda herhangi bir seçim yapmıyoruz. Yani kullanılmış ürünler de gelebilir veya <clears throat> yeni ürünler de gelebilir. Herhangi bir seçim yapılmamış hali. Yine Choose More'a tıkladığımızda arkadaşlar burada <clears throat> condition seçimini çoklu olarak yapabiliyoruz. Yani ben New'a da tıklarsam, Used'a da tıklarsam arkadaşlar ne oluyor burada? Hem kullanılmış ürünler hem de yeni new ürünler arama sonuçları sayfasında gösterilecek demek. Peki bir altta ne var arkadaşlar? Bir altta price, fiyat. Yani ürünün fiyatı. Eğer ben buraya 50 dolar ile 300 dolar arasında yazarsam, değil mi arkadaşlar? Ve arama sonuçları sayfasına bu şekilde gidersem bana 50 dolar ile 300 dolar fiyatlar arasında kalan notebooklar gösterilecektir. Veya ben buraya farklılaştırabilirim. Örneğin 200 ile 500 dolar arasında yapabilirim. Sadece bu ürün fiyatları arasında kalan notebooklar sergilenecektir arkadaşlar. Hemen bir altta yine önemli bir husus var arkadaşlar. Size <clears throat> Bu konuyu, bu video ile alakalı yazıda bahsettim. Daha doğrusu bir önceki yazıda bahsettim. Biz eBay bize ürün gruplarını aratırken bize bazı kolaylıklar sağlamıştı. Neydi bu? Bundan bahsetmiştim size. Screen size. Yani biz notebooklarla ilgilendiğimiz için doğal olarak notebookların bir ekran boyutu var, değil mi? Peki biz buradan notebook yerine farklı bir ürün alsaydık. Örneğin mesela bir sandalye alsaydık, değil mi? Sandalyenin bir ekranı olmayacağına göre arama seçeneklerini ekran boyutuna göre daraltamayacaktık. O yüzden eBay her ürünü farklı arama daraltma seçenekleri bize sunarak bize kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Bakın burada aratmak istediğimiz notebook'u ekran boyutuna göre daraltabiliyoruz. Yani eğer ben burada sadece 17 inç ve üzeri laptoplar istiyorsam arkadaşlar buna tıklarım ve sadece 17 inç ve üzerindeki 17 inçten büyük notebooklara arama sonuçları sayfasında ulaşırım. Yine 13 veya 13.9 inç arasındaki notebooklara ulaşırım. Bu şekilde bir seçim yaparım. Yine Choose More'a tıkladığımızda diğerlerinde olduğu gibi burada seçimi çoklu olarak yapabilirim. 17 inç ve üzeri olanlar ve 15 ve 15.9 inç arasında olan notebooklar görünmesini istiyorsam buradan Go'ya tıklarım ve bu şekilde ulaşırım arama sonuçları sayfasında. Bir altta memory, RAM'e göre yine biliyorsunuz notebooklarda bir RAM olayı var. Yani biz eğer 4 GB veya üzerinde 4 GB üzerindeki RAM'li notebooklar aratmak istiyorsak buna tıklarız. Yine burada aynı şekilde arkadaşlar aramalarımızı kendi isteğimize göre yapabiliyoruz. Yine Choose More'a tıkladığımızda çoklu seçim yapabiliriz. Burada processor type'te de arkadaşlar işlemci tipine göre, değil mi? Eğer işlemcimiz Intel Core 2 Duo olmasını istiyorsak buna tıklarız. Yine seçimimizi burada gördüğünüz gibi yapabiliriz. Choose More'da aynı şekilde çoklu seçim yapabiliyoruz. Yine Processor Speed'de de arkadaşlar işlemci hızına göre seçimleri yapıyoruz. Ve arkadaşlar eBay'in bize sunduğu en güzel kolaylıklardan biri de arkadaşlar. Yani bu örneğin yan tarafta yazan rakamlarda işlemci hızı 38, yani 3 GHz ve üzerinde olan ürünlerin 38 tane olduğunu belirtiyor. Yani biz buna tıkladığımızda 38 tane ürün gözükecektir sayfamızda. Yine arkadaşlar burada bilgisayarlarla uzaktan yakından ilgilenen herkes bilirler. Hard disk değil mi? Hard drive capacity, hard disk kapasitesine göre işte 350 GB, 200 GB, 50 GB gibi. Yine ürünlerin sayıları burada yazıyor. İşte operating system, işte işletim sistemleri, not included arkadaşlar. Bu sık sık karşımıza çıkacaktır. Not included içermeyen, yani herhangi bir işletim sistemini içermeyen ürünler bulunur burada. Diğer ürün gruplarında da aratma yaptığınızda arkadaşlar herhangi bir şeyi içermemesini istiyorsanız buradan not included'ı işaretleyebilirsiniz.
Yine notebook çok detaylı bir ürün olduğu için arkadaşlar Processor Configuration, Single Core, Dual Core, Triple Core, Quad Core, Six Core gibi seçimler yapabilirsiniz. Hemen bir altında Seller, satıcı. Satıcıya göre ebay Top Rated Sellers, yani eBay'in kendi içerisinde arkadaşlar derecelendirdiği bazı satıcılar vardı. Yani güvenilir satıcılar olarak, yani çok yüksek sayıda ürün satan veya kendi sınıflandırmasına göre sınıflandırdığı bazı satıcılar vardır. Buna tıkladığınız arkadaşlar o şekilde o satıcıların ürünlerine ulaşabilirsiniz. Specify Sellers'ta da arkadaşlar tıkladığımızda yine buradaki tike tıklarız ve neyi içerip içermemesi gerektiğini söyleriz. Yani burada eğer biz şuradaki kutucuğa Enter Sellers User ID, yani burada istediğimiz herhangi bir satıcının bildiğimiz kullanıcı ID'si varsa onu buraya yazarak sadece o satıcının ürünlerine ulaşırız. Go'ya tıkladıktan sonra. Evet arkadaşlar, burada da yine Sellers with eBay Stores, eBay dükkanlarının olduğu satıcılar, My Saved Sellers, benim kaydettiğim, yani kaydettiğim satıcılar burada gözükür. eBay Top Rated Sellers'ta da arkadaşlar sadece eBay'in daha demin bahsettiğim gibi önemsediği satıcılara ulaşırsınız. Onun ürünlerine ulaşırsınız Go'ya tıklayarak. Bunu da kapatıyorum. Yine önemli bir husus arkadaşlar, Buying Formats, ya satış formatına göre değil mi? Auction, açık artırma ürünleri gözüküyor. Buraya tıkladığımızda Buy It Now'da da sadece hemen satın al ürünleri gözüküyor. Yine Choose More'a tıklayarak burada seçimimizi yapabiliriz. Bu kutucuktan sizlere bahsetmiştim önceki videoda. O yüzden burayı da es geçiyorum. Location, yere göre, bundan da bahsetmiştim size önceki videoda. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde sergilenen ürünler, North America, değil mi? Ve Worldwide, dünyanın herhangi bir yerinden eBay üzerinde satışa sunulan ürünler sergilenecektir. Distance bizi pek ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bu genelde işte belli bir satıcının olduğu bölgeye yakın veya uzak, işte kaç mil uzakta olan ürünler sergilensin şeklinde bir arama daraltma seçeneği var. Evet arkadaşlar, buraya kadar anlattığım arama daraltma seçenekleri önemliydi.
Beni dinlediğiniz için yine çok teşekkür ederim. Bu konuyla alakalı yine kafanıza takılan herhangi bir soru olursa veya yorum yapmak isterseniz bu konuyla alakalı forumumuzda açtığımız konunun altına sorularınızı sorabilir, yorumlarınızı yapabilirsiniz. Sizlerin de forumumuzda eklemek istediğiniz bazı konular varsa bu konuları ekleyerek, bu konuları belirterek diğer auctionturk.com ziyaretçilerin eBay'den ucuz alışveriş yapmalarını kolaylaştıracak çözümler sunmanız çok avantajlı olacaktır. Bizleri de mutlu edecektir. Bizi takip etmeye devam edin. Teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.